Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar, Town of Salem ikide yeni bir videoda beraberiz ve Seer'ız bugün. Haydi bakalım. Seer benim oynamaktan keyif aldığım e, rollerden bir tanesi. Yani Town Investigator'lar için de en sevdiğim bile olabilir. on bir Admirer claimliyor. on üç Town Investigator claimliyor. Peki. Ben iki ile on beşe bakmak istiyorum ya. Tamamen hislerim öyle söyledi arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ses geldi mi bilmiyorum. Bir içeriden seslendiler. Allah'tan tıklamıştık. iki ve on beş enemiymiş. Hadi bakalım. Ah be, Prosecutor'ın ölmesi var ya, inanılmaz kötü oldu bizim için. on dört ikiye Whisper atıyor. Veteranımız var bu arada. Ee, şimdi arkadaşlar. iki Tracker claimliyor. yedi T P claimledi. üç Town Support claimliyor.
üç retri'ye döndü. Yani şu an neden iki ya da on beşi getirmiyoruz anlamadım. beş T P claimledim diyor arkadaşlar. sekiz Psychic claim'di bu arada. üç, dört, on. üç, dört, on. This claimed so early. So you know now. on beş claimledim ya. Ben mi görmedim? on beş T P claimlemiş. Okey. Ha, şimdi arkadaşlar. Aa, bakamıyorum aynı kişilere. Okey. üç ve beşe bakalım. Umarım veterana gitmeyiz ya. Uuu. Kendime değil sekiz atacaktım.
Bütün enemy'leri buluyorum ama köy sallamıyor beni. Güzel. Medusa gitti. Ee, on beş ikiyi ziyaret etti diyorsun. Okey. Okey. dokuz tavern claim demiş. Hmm. üç Jester olabilir ya. beşe mi gittin? Hmm. Bu da doğru söylüyor olabilir. Bilemiyorum. Bu da büyük ihtimalle Jester bu arada. Ben bunu yine alacağım. Şu ana kadar çok iyi iş yaptık ya. Veteran kim bu arada ya?
Abi inanılmaz bir köy değil mi ya? Bu Jester büyük ihtimalle ya. Ya Jester'sa da umurumda değil arkadaşlar. Sinirlendim bu aptal <laughs> köyle, daha fazla aynı şeyde durmak istemiyorum. Güzel. Hmm, okey. Altı mı bizim veteranımızmış? Ben dokuza bakacağım bu arada. dokuzla on beşe bakabilirim. dokuz. Bakalım arkadaşlar. Bunlar da enemy çıktı. <laughs> Çok düşman buldum. Okey. iki egzeymiş. altı bizim veteranımız. Çok güzel. yedinin evil olduğunu nasıl biliyordum ya? üçü korumasından belliydi.
Çok güzel. Baker da gitti. Harikasın oğlum veteran. Veteran ve ben taşıdık diyebilir miyiz? Ya on beş bir tık daha güvenilir şu an. Bilmiyorum. Oy oy oy. Oy oy oy. Coven bitti zaten. Oyun bitti mi? Yok. Aa, on üç ayrıldı. Çok güzel ya. Galiba kazandık arkadaşlar. Çok iyi ya. Veteranımız tertemiz oynadı. Tertemiz. Ben bence tertemiz oynadım. Yani çok iyi taşımadık mı ya? Uzun zamandır bu kadar iyi temiz oynamamıştık herhalde ya. Oynuyoruz tabii de. Bu bayağı clean bir game'di. Hmm, ama Berserker var. Evet. Umarım on üçtür Berserker. Tertemiz oynayıp kayıp mı ettik yoksa? Eğer beş numara Berserker'sa <laughs> ama beşe güveniyorum ya. Bakalım ya.
Yok. <laughs> Ya bu kadar güzel oynayıp kaybetmemeliydik ya. Bu kadar güzel oynayıp kaybetmemeliydik ya. Olsun arkadaşlar. Keyfi bile yeter. Belki de on üç gerçekten Berserker'dır ve ayrıldığı için. Bilemiyorum. Bakalım on üç mü beş mi? Ama sanırım beş Berserker. Evet, aynen öyle. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Doomsayer yerine beşi mi asmalıydık? Bilmiyorum. Doomsayer claimleyen Berserker da olabilirdi. Çünkü arkadaşlar şunu düşündüm. Ben Berserker olsam evet ben Doomsayer'ım diyebilirdim. Sonunda yüzde elli elliyi tutturamadık. Ama yapacak bir şey yok. on üç neydi onu merak ediyorum. Soul Collector'mış o da. on üç, on dört on üçü korumasından bir tık tahmin etmiştim ama niye ayrıldı onu anlamadım. Soul Collector'sın yani. Dead olacaksın. Yani ilginç. Çok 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 düşük bir ihtimal. Çok çok düşük bir ihtimal. Veteranın bir tane daha var mıdır? İki tane kullandı diye biliyorum. Yani iki tane kill aldı diye biliyorum. Üçüncü gece kill aldı. Ve ilk gece kill aldı. İkinci gece basmadı mı acaba? Ama bastı büyük ihtimalle ya. Arkadaşlar bazen olmaz. Bazen iyi oynarsınız ama sonunda bir hata yaparsınız. Biz de altı numarayla onu yaptık. İkimiz de akıl tutulmasına uğradık bence. beşi asamaz mıydık? Asardık bu arada. Ee, o anlama çok emindik yani. Çok rahat bir şekilde yaptık. Ama elimizden ee, bir şey gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada şey de varmış. Ee, alerti de varmış ama war olduğu için öldüremiyor hiçbir türlü. Doğru, bak bunu da unuttuk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi güzel oynadık. Veteran çok temiz oynadı. Ama elimizden gelen bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. beş de güzel oynadı. Ee, videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Town of Salem böyle bir oyun. Kazanmak kaybetmekten ziyade bence keyifli kaliteli oyun oynamak önemli. Siz de bu mentalitede olun her zaman ve bu oyun gerçekten keyifliydi benim için. Ben gayet keyif aldım. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.